Ne oldu Murat?
Kemal'le münakaşa ettik, yumrukladım onu.
Yumrukladın mı? Neden?
Senin onu sevdiğini söyledi.
Alçaklık bu! Murat, Murad'ım benim, inanmadın değil mi?
Senin gözlerinden aşk taşarken, ellerim arasında sevgiden titrerken inanabilir miyim başkalarına?
Canım benim, iyi etmişsin dövmekle, hak etmişti.
Parmak izine gönderilecek. Cesedi de morga kaldırın.
Baş üstüne.
Yerlerin ıslak olması işimize yaradı. Ayak izleri açık seçik belli. Uzun boylu, 43 numara ayakkabı giyen biri olsa gerek.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne düşmanı vardı, ne kavgalı olduğu biri.
Oğlum biraz içine kapanık, yalnız yaşayan bir insandı. Herhangi birini cinayete zorlayacak kadar kızdırdığını sanmıyorum.
Pekala, kim olabilir? Hiç şüpheli birini gördünüz mü çevrede?
Beni gönderirken Murat Bey'in geleceğini söylemişti. Başka bir şey bilmiyorum.
Kimdir Murat Bey?
Damadım.
Aralarında bir çekişme, herhangi bir olay var mıydı?
Ne olabilir? Murat Bey sanatçıdır. Bir karıncayı bile öldüremeyecek kadar hassastır.
Herkesten şüphe etmek zorundayız hanımefendi. Herkesten. Bir suçlu ancak şüpheyle bulunabilir.
Belki. Ama sanırım son şüphe edilecek insandır Murat Bey.
Merkeze kadar mı? Sebep?
Orada açıklarız, lütfen.
Meraklanma Leyla, herhalde çabuk dönerim.
Cinayetin işlendiği bıçaktaki izlerle sizin parmak izleriniz aynı Murat Bey. Bu cinayetin sizin tarafınızdan yapıldığını gösteriyor.
Bahçedeki ayak izleri de size ait.
Fakat...
Deliller aleyhinizde Murat Bey. Savunmanızı burada değil, mahkemede yaparsınız.
Karar vermeden son bir diyeceğiniz varsa dinlemeye hazırız.
Hayır sayın yargıç. Yüksek mahkemenizin adil kararından önce kader mahkum etti beni. Bütün muhakeme boyu, ayak izinden bıçak üzerindeki parmak izlerine kadar her şey beni idama götürecek şekilde cereyan etti. Ben mahkemenizden önce melun bir şüphenin kurbanı oldum. Sayın yargıcım, sizin yerinizde ben de olsam, böyle suçlayıcı deliller, tanıkların öylesine itham edici konuşmalarından sonra vereceğim en vicdani, en adilane karar idam olurdu. Beni ürküten ölüm değil sayın yargıç. Ölüme sevdiklerimin şüphe dolu bakışları arasında gitmem. Şahitlerden evin hizmetkarı cinayet saati benim geleceğimi söyledi. Doğruydu. Ayak izlerim normaldi. Çünkü o gün oradaydım. Cinayetin işlendiği bıçağı değil tutmak görmedim bile. Ondaki parmak izlerinin benim oluşuna hala bir mana veremiyorum.
Versem de ne çıkar? Tepemde dar ağacının yağlı ilmiği sallanırken, parmak izinin sebebini bilmişim ne fark eder? Beni yıkan yakınlarımın verdikleri ifadeler oldu. Kayınpederimin Kemal'le bir aşk mücadelesinde oluşumu söylemesi. Ben karımı seviyordum. Hem de gelmiş geçmiş sevgilerin en yücesiyle. Ama bu aşkı başkalarıyla rekabete girecek kadar küçültmedim. Kemal, karımla aramı açmak için çirkin oyunlara girişmişti. Bizi ayrılığa kadar götüren bir tuzağa düşürmüştü. Ama Leyla'mla barışmam bütün bu kötülükleri unutturmuş, Kemal'i bile affettirmişti bana. Şahitler arasında teşekkür edebileceğim şekilde beni anlarcasına tek konuşan Sema Hanım oldu. Öldürülen abisi olduğu halde benim öldürmeyeceğimi bilecek kadar akıllıca, cesur ve yakın konuştu. Ne yazık ki bugünkü celsede burada değil ve ona hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Karıma gelince benden şüphe etse bile gene severdim onu. Herkes bana katil gözüyle bakar. Gazeteciler cinayetim hakkında akla gelmedik olaylar uydurur, deliller beni mezara götürecek güçle karşıma dikilirken, tek beklediğim onun inanmasıydı bana. Beni sevdiğine inanıyorum ama gene de gözlerindeki şüphe, bana vereceğiniz en ağır bir karardan çok daha önce yıktı beni. Onun için suçsuz bile olsam kendimi savunabilecek ne delilim ne sözüm var sayın yargıç. Manen ölmüş bir insan için ne hapishanelerin demir kapıları, ne mezarın kara toprağı fark etmez. Kararınız idam bile olsa sükunetle karşılamaya hazırım efendim.
Bir dakika sayın yargıç! Murat'ın suçsuz olduğuna dair delillerim var. Abimin hatıra defteri.
Allah!
Abim intihar etmiş sayın yargıç. Murat'ı kıskandığı için bir mutluluğu kendi ölümünün karanlığına gömmeye çalışmış.
Susalım, susalım!
Ölmeden önce her şeyi bütün inceliğiyle yazmış hatıra defterine.
Şükürler olsun, Allah nihayet bu mutlu günleri de gösterdi bize. Sana nasıl teşekkür ederiz Sema?
Kızınız olursa adını Sema koyarak.